Ajanda Podcast'ten merhaba. Bugün Cuma 29 Ağustos 2025 ve her Cuma olduğu gibi Ekoanaliz'le karşınızdayız. Ben Engin Tatlıbal, her sabah olduğu gibi ve Cuma günlerine özel konuğumuz Ekoanaliz'in çok önemli, çok güçlü temsilcisi, Türk basınının, Türk ekonomi basınının önemli ismi Sinan Doğan'la beraberiz. Sinan merhaba.
Estağfurullah diyeyim her şeyden önce, merhabalar.
Şimdi aslında geçen hafta da konuştuk, bu hafta da söyledik. Türkiye'de bir sürü şey oluyor. Bir PKK'nın silah bırakması süreci var. Bununla ilgili bir komisyon var. Bunu biz Ajanda Podcast'te sürekli işlemeye çalışıyoruz, konuşmaya çalışıyoruz ama aslında konuşulacak pek bir tarafı da yok. Çünkü ne olduğu, ne olacağı aslında ortada. Yani bu benim görüşüm. Bu şey gibi. Hani İzmir yangını meselesinde bu çok anlatılır. Yani bu çok kullanılır. Ya da mesela Azra Erhat da kendi Mavi Anadolu gibi ortaya koyduğu fikirlerde bunu yapar. Yani biz önceden bir hedef koyarız. Ulaşmak istediğimiz bir düşünceyi, bir sonucu koyarız. Ondan sonra bizi o sonuca götürecek şekillerde hareket ederiz. Bu da aslında bilimsel olarak doğru bir yöntem değildir. Yani İzmir'i Yunanlar kaçarken yaktı hedefini en baştan koyarız. Ondan sonra bizi o noktaya götürecek sadece atıyorum belgeleri, tanıklıkları vesairelerin peşinde koşarız. Hani komisyonda da biraz böyle. Hani en sonunda ne olacağı hedefi kondu
Bir insanı tutuklayıp sonra delil bulmak gibi.
gibi bir şey. Evet. Yani amaç o insanı tutuklamak ya da amaç işte atıyorum PKK'nın silah bırakması ya da vesaire vesaire. Onu en baştan koyup ona gidecek şekilde bazı işler, işlemler yapılınca hani yolda çok ciddi aksaklıklar yaşanabiliyor. Hani bu bizim bir hastalığımız bence. Neyse bu önemli değil ama hep söyledik, geçen hafta da söyledik. Asıl Türkiye'nin gündemi ekonomi olmalı. Çünkü bugün Mehmet Ali Birand'ın tabiriyle sokaktaki vatandaşın ekonomiden başka bir gündemi olduğunu ben düşünmüyorum. İşte pazartesi günü ayın biri bir sürü milyonlarca vatandaşın maaşı yatacak ve ben biliyorum ki bugünü, yarını, cumartesiyi, pazarı, hafta sonunu bu insanlar pazartesi gelsin de şu maaşımız yatsın düşüncesiyle geçirecekler. Yani böyle bir durum var ve bana göre gündem budur. Ama Türkiye öyle bir ülke ki yani asıl bilmemiz gereken şeyleri, konuşmamız gereken şeyleri bilmiyor, konuşmuyorken bilmememiz ya da konuşsak da olur, konuşmasak da olur şeyleri konuşuyoruz. Sen güzel bir yorum yapmıştın. CHP bunu niye en başa koymuyor gündemde diye. Bu şekilde yapacak bir hali mi kaldı? Çünkü onlar da ayrı bir baskı altında. Çok enteresan bir değişim, dönüşüm, bir transformasyon süreci yaşanıyor siyasette de, ekonomide de. Bugün bunu savunma sanayi ayağına biraz bakalım istedik yayından önce yaptığımız gündem toplantımızda.
Evet.
Tabii burada hafta içerisinde Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun eski Başkanı İsmet neydi?
Sayhan.
İsmet Sayhan'ın önce gözaltına alıp sonra tutuklanması ve oradan Assan'a yönelik bir bağlantı üzerinden kamuoyuna bazı kulisler bilgiler yansıdı. Sen de bunları takip ettin. Neler oluyor orada bir özetlemek gerekirse?
Evet, yani tabii biz burada ekonomi gazetecisiyiz. Savunma sanayi muhabiri ya da savunma sanayi gazetecisi değiliz. Bu özel bir alan. Bu alanda çalışan değerli arkadaşlarımız var. Biz onları takip ederek gelişmelerin nasıl şekillendiğini görüyoruz. Bir kere dediğim gibi MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye yakın, kendisi de avukat olan eski MKE Yönetim Kurulu Başkanı'nın tutuklanması ve arkasından <clears throat> Assan grubunun Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü'nün de tutuklanması, ardından Assan grubuna ait 10 şirkete kayyum atanması şu an sıcak güncel gelişmeler. Gerekçe ne? FETÖ örgütüne üye olmak ve askeri casusluk.
Askeri casus.
Evet, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tedarik ettiği mühimmat, işte mermi bilmem ne sayısını, miktarının elde edilmesi gibi, hani gizli bilgilerin aktarılması gibi. Tabii Assan grubu aslında AK Parti döneminin yıldızı parlayan gruplarından birisi. Kendisi demir çelik işinde, liman işlerinde olduklarını biliyoruz. İskenderun'da limanları var. Demir çelik işinde başlayıp oradan savunma sanayine atlayan ve askeri ihalelerde aslan payını alan son dönemin yıldız şirketlerinden birisi. Hatta bu Bahadır Özgür'ün, gazeteci Bahadır Özgür'ün de ilettiği gibi bu firmaya 2021 yılında süper bir teşvik verilmiş. Yani mühimmat ve bomba üretimi için. Yani devletin kollarında, AK Parti iktidarının <laughs> kollarında, gölgesinde büyümüş bir şirket. Fakat şu an gelinen noktada bu şirkete bir operasyon düzenleniyor. Operasyon boyutlarının nereye uzanacağını bilemiyoruz ama Ankara kulislerinde konuşulanlara göre bu şirketin ortakları arasında eski bir bakan, şu an hala AK Parti milletvekili olan eski bir bakanın olduğu iddia ediliyor ve bu bakanın kim olduğu ile ilgili kamuoyunda çok ciddi iddialar var. Yani isim telaffuz ediliyor, isimler telaffuz ediliyor.
Şimdi biz de aslında telaffuz etsek ederiz de böyle ettiğimiz zaman da yani dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz bunu biliyorlar.
Evet.
Bilmeyenlere de hatırlatalım.
Şimdi biz bir kulis bilgilerini eskiden söylerdik, isimleri telaffuz ederdik ama artık öyle olmuyor o işler. Şimdi bir isim telaffuz ettiğiniz zaman işte kamuoyunu yanıltıcı bilgiyi alenen yayma TCK 217 Taksim A'ya falan giriyoruz.
Evet.
Biz de istiyoruz ki yani sizlerle birlikte olalım. Yani <laughs> sözümüzü söyleyebilelim, sizlere duyduklarımızı, bildiklerimizi aktarabilelim istiyoruz. O yüzden bazı konularda çekincelerimiz olabiliyor.
Evet.
Lütfen mazur görün, eski bir AK Partili bakan ve mevcut milletvekili diyerek geçiştirmek zorunda kalıyoruz. Memleket bu hale geldi. Yani hepimizin işi zor ama gazetecilerin işi de bu anlamda biraz böyle yani zor.
Zor. Engin, bir kere hani savunma sanayi böyle şey bir alan değil. Siyaseten ari, işte devletin çıkarları için falan öyle bir şey değil. Çok karlı bir alan. Yani bugün bir sanayiciden duymuştum. Bir protez fabrikasını işte ufacık bir düzenlemeyle hemen savunma sanayine, silah sanayine çevirebilirsiniz. Savunma sanayi diyoruz aslında ama bu savaş sanayi aslında. Hani NATO'nun savunma örgütü dememiz gibi
Ya önceki gün öyle bir durum vardı. Yani şimdi
NATO bir savaş örgütü ama biz alışmışız savunma örgütü falan diyoruz.
ya Trump Savunma Bakanlığı'nın adını Savaş Bakanlığı olarak değiştirmeyi düşünüyormuş.
Çok dürüst davranıyor bu anlamda.
Evet, evet. Yani bizde de onu anlattım ben de geçen gün ajandada. Biliyorsun Osmanlı döneminde Savaş Bakanlığı'ydı adı. Harbiye Nezaretiydi.
Evet. Evet.
Yani Harbiye yani hem yani müdafaa nezareti değildi.
Süsledik, ettik. Hani adam.
Harbiye nezaretiydi.
Evet.
Ya ama işte o dönem savaşlar dönemiydi. Sonra işte
Savaşlar hiç bitmedi ki aslında.
40 yani bitmedi ama hani bir 45'ten sonra hani özellikle Avrupa ve Amerika için diyeyim.
Evet.
Soğuk Savaş'ın gölgesinde bir görece hani yaygın savaşların belki Avrupa'yı ve Amerika'yı doğrudan hani Amerika tabii okyanus ötesi çok fazla savaş yaptı da bir barış dönemine tırnak içerisinde medeni batı girdiği için hani artık daha böyle masum bir isim olan Savunma Bakanlığı'nı tercih ettiler.
Hı.
İngiltere'de de savaş kabinesi vardı biliyorsun.
Evet.
Yani savaş kelimesini bıraktılar, savunmaya geçtiler ama Trump'ın o açıklaması gerçekten çok benim tüylerimi diken diken etti ve dediğin gibi aslında dürüst davranıyor.
Evet.
Bir yandan da Nobel Barış Ödülünü istiyor.
Evet.
Yani ben Savunma Bakanlığı'nın adını Savaş Bakanlığı yapacağım diyor. Bir cümle sonra Nobel Barış Ödülünü de benden çok hak eden yok diyor falan.
Nobel Savaş Ödülü verilebilir belki bu anlamda.
Öyle hakim. Obama'ya verildi de işte Trump da diyor ki bana niye verilmesin?
Evet. Belki küçük bir tespitle başlayalım. Bir kere dediğimiz gibi silah sanayi ya da savaş sanayi dünyada olduğu gibi Türkiye'de de siyasetten ayrı değil. Hemen örnekleri verelim. Örneğin Altay tankı uzun süre Koç Holding uğraştı. Ona verilmedi siyasi sebeplerle.
Yine deniz kuvvetlerinin gemileri. Orada da işte mesela Aziz Yıldırım bunların iyi bir oyuncusuydu. Sonra Ergenekon değil mi? Operasyonlarında gözaltına alındı.
İşte FETÖ'yü, onun kaba tabiri şu, genel yorumum benim bu. FETÖ'yü Fenerbahçe'ye sokmadığı için diyelim.
Evet, yani orada da çok ciddi pay alan bir gruptu. Ben şöyle üç katmanlı olayı değerlendirmek istiyorum. Bir, AK Parti'nin en büyük iddiası şuydu. Tamam, her şeyde başarısız oldum ama savunma sanayinde büyük başarı yakaladım. Bu gelişmeler bence bu tezin ne kadar çürük olduğunu bir göstergesi. Bir kere Türkiye savunma sanayinde hep konuşuyor ama hani çok başarılı işler yaptığını elbette yapılıyor. Ama bu alanda bence hem kaynak yetersizliği, Türkiye'nin ekonomik kaynakları başka yerlere aktarıldığı için ya da savaş sanayine yanlış şekilde aktarıldığı için, bazı gruplar palazlandırıldığı için burada bize anlatılan, vatandaşın inandığı bir başarı öyküsü yok. Bunun getirdiği bir sancı var. Bu sancı bence şunu da şöyle tetiklendi. İsrail'in İran'a yönelik saldırısı ve İran'ın hava savunma sistemlerinin neredeyse yok derecede olması, yani adam geliyor istediği gibi dümdüz edebiliyor bir ülkeyi. Türkiye'yi
Ama Demir Kubbe de cortladı kaba tabirle biliyorsun İsrail.
evet, aslında bir yanıyla da o da yani iki taraflı, hem İsrail'in o demir kubbesinin zayıflığı, zafiyeti ve Amerikan tedarikine bu kadar muhtaç durumda olmaları, hem de İran'ın neredeyse hava savunma sisteminin olmaması Türkiye'yi endişelendirdi.
Evet.
Bugün CHP Genel Başkan Yardımcısı sanıyorum Yankı Bağcıoğlu da eski asker. O da hava savunma sistemlerinde birçok şey iddia edildiğini ama bunların bir türlü yapılamadığını geçtiğimiz günlerde birkaç gün önce dile getirdi. Bu endişelenmişe benziyor. İkinci boyutu biraz ekonomik boyutu. Yani bu savaş sanayinin bu karlı ortamında AK Parti bu alanı yeni oyuncularla doldurup, yani bazılarına çık oyundan, bazılarına gir diyor. Bunlarda da en büyük oyuncu biliyorsun Selçuk Bayraktar. Yani Cumhurbaşkanı damadı Selçuk Bayraktar. İnanılmaz bir başarı öyküsü yazıyor tırnak içerisinde.
Damat Hazretleri.
Vergi rekortmeni oluyor ve Günün sonunda da neredeyse silah sanayinde tekelleşiyor. Uluslararası, hatta İsrail bağlantılı olduğu iddia edilen uluslararası bir İtalyan firmasını satın aldı. Ama o firmanın İsrail'le bağlantısını kimse konuşmuyor, buna izin verilmiyor. Bu alanda yeniden bir yeni oyuncuların gireceği ya da işte Bayraktar ailesinin gücünün pekişeceği bir ortam var. Üçüncüsü, 4-3 boyut dedim ama bir boyut daha aklıma geldi. Üçüncüsü dışarıda aslında hani Türkiye Amerika'dan satın aldığı, parasını verdiği F-16'ları kullanamıyor. Geçtiğimiz günlerde Medyascope'da bir program izledim. Bu uçakların bakım parasını hala Türkiye ödüyor. Yani 30 milyon dolar Türkiye'den talep etmişler. Uçakları satın aldınız ama size vermiyoruz. Bir de bakım parası diye 30 milyon dolar daha. İşte S-300 Rusya'dan aldık.
400. Hı.
S-400.
300'leri Yunanistan'a sattılar.
S-400. Suriye'deki Rus uçağını düşürmenin bedeli olarak alındı. Onlar nerede olduğu belli değil. Kullanılamıyor. Dolayısıyla hani İsrail'in bu kadar yakıp yıktığı bir coğrafyayı yakıp yıktığı bir ortamda bunu da kullanamıyorsunuz. Buradaki başarısızlık da Türkiye'yi hani savunma sanayinde ya da savaş sanayinde yeni bir ikileme zorluyor. İşte bir diğer boyutu da bence en temel boyutu bu. 2028 seçimlerine AK Parti şimdiden hazırlanıyor ya da her zaman hazır. Seçimlerin sloganı şu olacak: İsrail kapımıza dayandı, bize oy verin. Türkiye'yi biz savunun.
Ben olmazsam Türkiye yıkılır tezi.
Evet. Bunun sebebi bunun altyapısı olarak da askeri alanın yeniden dizayn edilecek. Yani askeri başarı öykülerini konuşacağız. Kahvedeki adam Kaan uçaklarından bahsedecek. O bindim, o kullandım diyecek. Böyle abartılı bir hale bürünecek. İşte F-16'larla bizim uçaklar yarıştırılacak, bilmem ne olacak. Böyle bir iklime giriyoruz. Yani insanlar barıştan çok savaşı daha çok seviyorlar biliyorsun. Dolayısıyla Türk insanının da böyle bir özelliği var. Hani savaştan, Kurtuluş Savaşı'nda dağlarımız asker kaçaklarıyla doluyken bir avuç insanla bu ülkeyi kurtardık ama askerle, yani vatandaşımız böyle şey gibi hani O Şener Şen'in eski filmlerindeki gibi şeyi çok seviyorlar. Hani savaşla ilgili konuşmayı, işte şu an Yunanistan'da savaş çıksa 5 dakika sonra Atina'da çay içiyor oluruz muhabbeti. Bizim askerlikte en çok kullandığımız şeylerden biri.
İşte yani bunu ya bakış açısı işte. Yani ben savaş çıkmadan da Atina'da gidip çay içebilirim. Niye?
Evet. Benim söyleyeceğim bu kadar. Hani ama arka planda bu İsrail işini çok duyacağız.
Ama ben sana bir şey soracağım.
Bunun gerçekliği var mı? Var. Evet. Yani bugün neredeyse Suriye'nin ve yani Orta Doğu'da İsrail'in düşmanı kimse kalmadı. Hepsini tarumar etti. İşte Yemen'e en son operasyon düzenliyor. Zavallı Yemenliler, bir Araplar saldırıyor, bir İsrail saldırıyor. Öte yandan Lübnan'ın yani Lübnan'ın boynunu kırmaya çalışıyorlar. Lübnan'ı, yani emperyalizmin işgali devam ediyor. Yani adam İran'ı dize getirdi. Irak'ı işte sınırlandırdı. Suriye'yi de kendine yakın İslamcı bir rejim kurmaya çalışıyor. Fakat sınır tanımıyor. Hani bütün bir Orta Doğu'yu hani dizayn etmeye çalışıyor. Bu anlamıyla da İsrail korkusu, hani ben de sana ya da sen de bana 2 dakikada İsrail'in ne kadar büyük kapımızda olduğunu ve kavgayı bırakalım, aman işte büyük bir lidere ihtiyacımız var söylemini 2 dakikada birbirimizi bu konuda ikna edebiliriz.
Çok da güzel geyik muhabbeti olur gerçekten öyle bir şey yapsak.
Evet.
<laughs> Ama şimdi şunu bir söylemek istediğim şey, evet, İsrail'in bu gaddarlıkları karşısında, insan haklarına, hukukuna aykırı bu kadar eylemleri karşısında içimiz parçalanıyor, bazen öfkeleniyoruz. Ama İsrail 1940 küsürden beri orada.
İlk tanıyanlardan birisi de maalesef Türkiye.
Araplar da 1900, yani yok binlerce yıldır orada. Yani 1945, 48, 50'den günümüze geçen 70-80 yılda İsrail'in geldiği noktayı görüyorum, bakıyorum. Bir de etraftaki diğer Arap ülkelerinin nereden nereye geldiğine bakıyorum. Bu ölümün, zulümün, gaddarlığın, soykırımın bir hani açıklamasını yapmaya çalışıyor falan değilim. Böyle bir şey yapmayacağımı devamlı izleyicilerimiz zannediyorum biliyorlardır ama bir yandan da gaddar İsrail, katil İsrail diye Arap dünyası bağırıp çağırıyor. Güzel, katılıyoruz, arkalarındayız ama bir yandan da biz neyiz, biz kimiz, biz ne yaptık diye dönüp de kendi geçmişleriyle yüzleşip hesaplaşmaları gerekiyor ki İsrail gibi katil olmak için değil ama İsrail'in yaptığı katliamlara karşı artık kendilerini biraz daha iyi savunup daha iyi pozisyon alabilmek adına Arap dünyasının da bilime, akla, sanata, kültüre yüzünü dönmesinin zamanı çoktan geçti de nereden dönülse kârdır.
Evet.
Biraz böyle
Onlar sanki bizden erken dönmeye çalışıyorlarmış gibi geliyor bazı açılardan.
yani Sinan, Türkiye bir kere Türklerin kurduğu bir ülke. Hani ana unsuru onlar. Diğer etnik unsurlar da tabii var. Bir de baktığında Türkiye'den bir Atatürk geçti. Bu çok ciddi bir fark yaratıyor. Hani bunu şeyde de söylüyorum ben. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra ortaya çıkan cumhuriyetlerde demokrasi, insan hakları vesaire neden bir türlü oturmuyor? İnsanlar neden bunu kabul ediyor? Tabii baktığında Türkiye 18, 19. yüzyılda Türkiye'de parlamento kuruldu. Siyasi partiler kuruldu. Bir parlamenter gelenek ta o zamanlardan beri vardı. Abdülhamit'ten beri vardı. Ondan sonra işte İttihat ve Terakki geldi. Meşrutiyeti tekrar getirdi. Yani bütün bu süreçlerde Türkiye'de birden fazla siyasi parti vardı. Tamam, geniş halk katılımının yani bugünkü anlamda bir parlamenter demokrasiden elbette söz edemeyiz ama bir sandık geleneği, bir ortak akıl geleneği Türkiye'de 19. yüzyıldan beri yerleşti. Bu insanlar hiçbir zaman böyle bir şey görmediler. Hani bu tecrübeyi yabana atmamak gerekiyor. Türkiye'nin bu tarihsel tecrübesini yabana atmamak gerekiyor. Bugün hala Türkiye Arap dünyasının geri kalanına göre daha yaşanabilir. İşte atıyorum ya beğenmesek de eleştirsek de eksiklerini ortaya koysak da Türkiye'deki üniversiteleri görüyorsun. Akademisyenleri görüyorsun. Sanatçılarımızı görüyorsun. Yani bunlar bu dediğim diğer kalan kısmında bu coğrafyanın yoksa bu Türkiye'den geçen bir Mustafa Kemal Atatürk ve onun öncesinde Mustafa Kemal'in de üzerine basarak yükseldiği diğer parlamenter meşrutiyet gelişmeleri vesaire sandık ve parti geleneğinden kaynaklanıyor. Arap dünyasının da ama artık yani bunu Türkiye'de de yoktu. Birilerine baktık, gördük ve uygulamaya başladık. Hani Arap dünyası da artık petrol zenginiyiz, oh ne güzel havada 40 derece falan durumundan bir çıkıp kurtulup biraz dönüp kendine bakması gerekiyor ki İsrail katliamlarına karşı artık doğru düzgün mücadele edebilsin. Dünya bize yardım etsin, İsrail bizi kesiyor diye 70 yıldır aynı şeyi söylüyorlar. Bir adım yol gidemediler. İsrail böyle. İsrail katliamlarına devam edecek. Her zaman devam edecek. İsrail'i değiştiremiyorsun. Senin değişmen lazım Arap dünyası olarak. Bunu söylemek istiyorum. Böyle bir geniş bir parantez oldu aslında. Bayağı da doluymuşum bu konuda. Böyle <laughs> boşaldı. Ben sana aslında şunu soracağım. Yayından önce de konuştuk, klasik cümle. Bütün bu yaşananlar, yani Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun tutuklanan başkanı vesaire, bunlar MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye yakın isimler. AKP ve MHP arasında bir gerilim var mı? Çünkü ben çok emin değilim ama olabilir. Varsa bu MKE meselesi bu AKP-MHP sürtüşmesinin bir yansıması olarak değerlendirilebilir mi sence?
Evet. Şimdi boyutlar dedik üst üste, bu boyutu da aslında söyleyecektim. Yani bu da bir bana göre bir iki parti arasındaki hani çekişmenin bir göstergesi.
Var mı öyle bir çekişme sence?
Yani çünkü yakın zamanda Devlet Bahçeli'ye çok yakın işte suç örgütü lideri kişi Tutuklandı. Arkasından bu tutuklanma geldi. Yani bunlar bence çatışmanın, bu çatışma belki oyun böyle olduğu için kuruluyor. Yani yaşanıyor. Hani illa da bu çatışma ayrılık getirecek ya da işte ipler koptu falan diye böyle bir şey yok. Ama ben şu olayda MHP'nin üzerinden bir FETÖ ne derler?
Bağlantısı mı?
Kılıcı sallandığını,
Fetökles'in kılıcı diyelim.
evet, evet. Demokrasinin kılıcı kelimesini arıyordum, sen söyledin.
Fetökles'in kılıcı sallanıyor.
Yani bence AK Parti kimi zaman Devlet Bahçeli'nin bu çözüm süreci adı konmamış işte en son ne oldu işte terörist Türkiye süreci oldu, bilmem ne Barış Kardeşlik Komisyonu falan oldu ama bu sürecin kendisine oy kaybettirdiğinin farkında Cumhurbaşkanı. MHP de oy kaybediyor ama MHP günün sonunda şu iddiayla yola çıkacak. İşte terörsüz Türkiye'yi ya da 1071'de kurulan Cumhuriyet şeyi, Türkiye, Türklüğü, Anadolu'da kurulan Türklüğü 2071'e kadar taşıyan lider Devlet Bahçeli. Yani Devlet Bahçeli bu ünvanın peşinde koşuyor. Bunun için gerek AK Parti'nin yaptığı, iktidarın yaptığı büyükşehir operasyonlarına kimi zaman ya bir an önce iddianame hazırlansın, tutuklanan tutuklansın, adalet yerini bulsun diyerek AK Parti'ye bir blokaj koyuyor. Yani onu bir yere zorluyor. Çünkü Bahçeli'nin akıl verenleri, kim olduklarını çok bilmiyorum ama akıl verenleri çözüm süreciyle yani Kürtlerle barışırken CHP'yi kriminalize etme, belediye başkanlarını gözaltına alınma, bunlar mekanizmanın ters işliyor. Yani evet bir süre işleyebilir ama çatırdayana kadar işler. Yani bunun yürüyemeyeceğini bildikleri için ve bir an önce şu çözüm sürecinin başarıyla tamamlanmasını bekliyorlar. Ama AK Parti bu çözüm süreci devam ettikçe, ki özellikle Anadolu'dan o yönde sinyaller geliyor, AK Parti'nin oyları eriyor. Ekonomiye de çözüm bulamıyorlar. Dolayısıyla aralarında bir gerilim var. Bu gerilimin Devlet Bahçeli'ye yakın bu isimlerin gözaltına alınıp tutuklanması, FETÖ terör örgütü üyesi oldukları iddiasıyla hele tutuklanmaları bence Devlet Bahçeli'ye yönelik yapılan bir şey, hamle. Ha, bu hamlenin sonucu da Devlet Bahçeli'yi tutuklayıp gözaltına alacak değil ya da koalisyon, gizli koalisyon ya da işte gayri resmi koalisyon dağılacak değil ama böyle bir çatışma yaşanıyor. Bu çatışmadan Türkiye'ye faydalı bir şey çıkar mı ya da işte AK Parti iktidarı değişir mi falan dersen o konuda öyle bir beklenti içine girmek hayal olur.
Ben temelde işin özünde temelinde bir dediğin anlamda bir yani yıkıcı sonuçlar olabilecek bir çatışmanın olduğunu düşünmüyorum. Bu konuda sana katılmıyorum. Ama var olan çatışmanın mevcut ekonomik şartların Türkiye'nin yönetilebilen kaynaklarının, ki bunlar kamu kaynakları olabilir, özel sektör sermayesi olabilir. Yönetilebilen kamu kaynaklarının, yönetilebilen bütün kaynaklarının diyeyim, artık çok küçüldüğünmesinden ötürü pastadaki dilimlerin küçülmesinden ötürü bir yüzeyde bu pastadan pay alanların kendi aralarında yaşanan bir ekonomik tabanlı çıkar, ekonomik çıkar tabanlı bir çatışmadan ibaret olduğu kanaatindeyim. Ve Türkiye'ye belirli bir kaynak akışı öyle ya da böyle sağlandıktan sonra bütün bu çatışmaların da böyle şıp diye kesileceğini, hani birer lokma daha ağızlarına verirsek bu çatışma dediğimiz şeyin pıt diye de son vereceği düşüncesindeyim. Tabii işte MKE'de patlıyor, kendini gösteriyor. Başka yerlerde kendini gösteriyor. İşte para bitince, kaynak bitince birdenbire hani bir yıllardır bunu hani muhalif arkadaşlar söylerlerdi. Hani bir çıkar birliğidir. Bu gittiği zaman hemen bir şey yapar. Onu yaşıyoruz birazcık.
Belki burada bir ekleme yapalım. OYAK, Ordu Yardımlaşma Kurumu, Türkiye'nin en büyük askeri holdinglerinden birisi. Maalesef hani sivilleşmeyi konuştuk. Askeri Türkiye askeri vesayetten çıksın dedik ama kocaman bir askeri holding de orada duruyor. Ve o holding şu an iktidarın denetiminde. Yani o holdingi dağıtmadı. Yani neredeyse Türk Silahlı Kuvvetleri'ni dağıttı iktidar.
Evet.
<laughs> Ama şeyi dağıtmadı, OYAK'ı ve OYAK'ın başına şeyi getirdiler. Yani Murat Yalçıntaş geldi ve birkaç gün önce Sayın Cumhurbaşkanı OYAK Yönetim Kurulu Başkanı'yla bir araya geldi.
Evet.
Yani askeri alanda yeni gelişmeler olacak. Dediğin gibi bu da çıkar birlikteliğinin ya da bu alana da bir el atalım mevzusunu getirdiği bir şey. Ama bütün bu yollar İsrail'e çıkıyor. Yani İsrail'e karşı ne yapılacaksa bundan sonra İsrail saldırılarını dizginlemek, sınırlar, yani Suriye'de onun önünü kesmek minvalinde bütün yapılanları bir kılıf olarak ya da bir gerekçe olarak bu İsrail tehlikesini ve tehdidini işte sık sık duyacağız.
Hı.
Zannediyorum Genelkurmay Başkanı, önceki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak'ın da daha yaş haddine 2 sene kala kadrosuzluktan emekliye sevk edilmesinin de altında hani bu düzlemde konuştuğumuz konular da etkili olmuş olabilir diye düşünüyorum. Bir de tabii şu PKK sürecine acaba karşı mı çıkıyordu Metin Gürak? Hani bu anlamda hükümetle uyumlu değil miydi? Hani gibi. Yani bir şeyler yaşanıyor. Artık şeffaflığını da kaybetmiş durumda. Takip edebileceğimizin ötesinde uzağında yaşanıyor bazı gelişmeler. Biz sadece ortaya çıkan sonuçlar üzerinden tahminler yürütebiliyoruz. Çok da fazla detaylandırdığımız zaman o tahminleri işte yanıltıcı bilgiyi alenen yayma diyorlar. Hemen hop öyle bir çağırıyorlar ifade vermeye falan. Yani tuhaf, zor günlerden geçiyoruz. Bakalım nereye çıkacağız Sinan. Haftaya konuşmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugün de Ekoanaliz'le beraber Ajanda Podcast'in sonuna gelmiş oluyoruz ve bu haftayı da bitirmiş oluyoruz. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz Sinan'la beraber. Pazartesi günü tekrar Ajanda'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.